Bir söyleyeyim mi? Tam bir hayal kırıklığısın. Gerçekten.
Ben sana dedim bundan bir cacık olmaz diye. Bak anca gidenin arkasından bakar. Bunda ne yürek var ne cesaret.
Sen kimsin?
Ya hoca ben arkadaşın yerine geldim de bir kız mevzusu vardı. Sana bir mesajı var. İstersen onu okuyayım.
Ne mesajıymış ya?
Okuyayım ben ya. Herkes seni görmezden geliyor. Hiçbiri ciddiye almıyor seni. Bak kimse kendi isteğiyle girdiği bir yarışta ikinci olmak istemez. Şimdi ya her şeyden vazgeçip gideceksin buralardan ya da kazanmak için ne gerekiyorsa yapacaksın. Böyle hacı. Kural bu yani.
Ay bu ne tipsiz bir şey. Kim bu? Bana gel, ben yemin ediyorum ilk kez görüyorum bunu ya. Az bir şey söyleyeyim mi? Bu senin eline geçebilecek en iyi fırsat, değerlendir bunu. Gerçekten. Vallahi ama ya. Ne yapacağım ki ben o zaman?
Bir de ne yapacağım diyor ya. Bak ben buraya takım elbise giydim geldim. Sana yardımcı olacağım. Ama ufak bir sorunumuz var. Yemeği ne zaman alacağız abi? Yemeği.
Yemeği mi?
He, yemeği.
Nurten. Şimdi şöyle.